Ee, o zaman bir gönderdik. O bir sene yetmiş
Gereli Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ayran üretimine başladı. Ödemiş Gereli Mahallesi'nde kurulu olan ve gün geçtikçe yapmış olduğu atılımlarla adından söz ettiren Gereli Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi artık ayran üretiyor. Ayranlar Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve belediye personeline ikram edilerek fikirleri soruldu.
Sade değil mi ayran? İçelim tabii ya.
Kooperatif Başkanı Mustafa Gerçek, kurdukları ayran üretim tesisiyle süt üreticilerinin sütlerinin en iyi şekilde değerlendirileceğini belirtti.
İyi oldu. Biz önce bir korktuk baştan bu işte de.
Yani tuz olayı gibi
Tattırdık iki gündür.
Gerçek, kooperatif olarak ayran üretim tesisini kurmakla
belki böyle düğünlerde, derneklerde, kebap
İnşallah.
birçok kişinin hayalinde olmayan bir çalışmayı
mekanlarında, restoranlarda
İnşallah çünkü Haziran'dan itibaren yarından itibaren
başardıklarını anlatarak bundan sonra
bugün bekliyoruz
günlerle
üreticinin ürettiği sütün değer bulması,
açıklamayı.
İnşallah bekleriz.
Öncelikle kutluyoruz.
değerinde alınması için gerekli çalışmaları yapmaya devam edeceklerini söyledi.
Başkanımıza, kooperatifimize hizmet eden arkadaşlarımıza, yönetim kuruluna. Tabii bu güzelliği yaratan Gereli Kooperatif üyesi çiftçi.
Ayranın tadına bakan Başkan Eriş, ayranın tam kıvamında olduğunu belirterek Gereli süt üreticisinin sütünü değerlendiren, sahip çıkan Gereli Kooperatifine teşekkür ederek
Dolayısıyla onların malının değerlenmesi burada önemlidir. Bunu da başarmışlar. Kutluyoruz. İlçemizin zenginliği olarak e,
Evet.
hayırlı olsun dileklerini sundu.
görüyoruz. E, şimdiden herkese duyuruyoruz. Yani kolayı şunu bunu içmek de hayatımızın içinde az da olsa var. Biz önermiyoruz ama onun yerine kendi ayranımızı, kendi çiftçimize sahip çıkma adına e, böyle bir ürün de üretilmiş.
Evet.
Gereli kooperatifi başarmış. O zaman bize de onlara sahip çıkmak düşüyor. Tebrik ediyoruz emeği olanları.
Sağ olun başkanım.
Üreticimizi kutluyoruz. Böyle güzel bir ayranın ham maddesi onlardan e, geliyor. Dileriz ki gönlünüzdeki hedeflere ulaşırsınız. Biz de burada ne tür bir desteğimiz olacaksa her zaman zaten kooperatiflerimizde, Gereli kooperatifimizde, bütün kooperatiflerle ilişkimiz ama böyle bir ürünü üretiyor olması, sunuyor olması da kooperatifimiz adına da bir zenginlik.
İnşallah. Siz zaten hep desteksiniz bize.
Sütün değerlendirilmesi, piyasanın kontrol edilebilmesi adına özellikle yazın işte sandviç büfelerimizde, kafelerimizde, kebapçılarımızda, düğünlerimizde, kahvelerimizde seve seve artık içebileceğiz diye tebrik ediyoruz başkanım.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim başkanım.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, tebrikler. Evet. Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Bereketli işler dileriz inşallah.
Teşekkürler.